Merhaba arkadaşlar. Swazer'in bir Dremel kalemini size tanıtacağım kısaca. Şunu hemen bir açalım. Şunu da açalım. Arkadaşlar yani şöyle e, matkap tabii bu. Ben kalem diye alışmış ağzımız ama bildiğimiz matkap. Hobi matkabı. beş kademeli. Şurada gördüğünüz gibi beş tane kademesi var. E, hızlandırma için falan. Yani kablosu gayet yeterince uzun. Şimdi ben bayağıdır bunu kullanıyorum. Alalı da çok oldu. Ama kısaca size de bahsetmek istedim. Kömürlü. Şuralarda kömürleri var. Ee, şu anahtar yine içinden çıkıyor. Şuraya basıyorsunuz. Şöyle hafiften oynattıktan sonra bununla e, şey yapabiliyorsunuz, hani söküp şu ucunu değiştirebiliyorsunuz. üç yüz parça diye geçiyor. Ama tabii ne kadar üç yüz parça? Tekerler de takması zormuş bunun. Bu buranın değil ayrıca, buraya ben uydurdum. Şimdi arkadaşlar yani şunları bile parça tek tek sayıyorlar parça olarak. Bunların her biri şöyle göz, aha bakın bu kadar da narin kırılabiliyor. Şu an kırıldı zaten. Çıt diye gidebiliyor. Bu cidden ne işe yaradığını bilmiyorum ama şunlar demir kesmek için. Şunlar harbiden gereksizmiş. Bunlar kırılıp yüzümüzü gözümüzü bile parçalayabilir. Şu kırılanı da çıkarayım şuraya. Evet, şöyle dört tane demir kesmek için, hatta bir de şu beş ee, içine koymuşlar. Şurada bir tane kullanmıyorum. Buraya koydum geçici olarak. Kullanıyorum tabii de şu an kullanmıyorum. Ee, ahşap testere var. Daire testere. Ama o da çok küçük arkadaşlar. Böyle hani aşırı küçük. Gördüğünüz gibi bir liradan bile daha küçük. elli kuruş büyüklüğünde. Çok biraz gereksiz. Onun büyüklerinden ben sipariş verdim. Şurada fırçalar var. Şu ikisi, hatta şu da dahil plastik. Ee, bu ikisi de çelik. Şurada taşlama işte aparatları var. Yine aynı şekilde burada da. Ee, matkap uçları var. Şunlar ahşap için. Şunlar bardak çizmek için. Şu falan mesela ahşap için arkadaşlar. Bu şöyle netleyecek mi? Netlemeye deniyorum. Allah Allah, şimdi netlediydi. Her neyse bu e, ahşabı oyma işinde özellikle ince yerleri çok işe yarıyor. Halen netleyemiyorum. Zoom yapacağım, ondan sonra deneyeceğim.
Vay be. Her zaman netlediğim şey şu an netlemiyor. Heh, netledi. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey bu. Şimdi matkap uçları var. Ee, cam çizme elmasları var. Şurada parlatmak için e, kullandığımız bir aparat var. Bu şu pastadan falan sürüyoruz veya farklı cilalardan sürüyoruz. Bununla e, metalleri falan parlatıyoruz. Şurada davul zımparalar var. E, bunların çoğunu kullandım. Şuradan göstereyim. Pardon, yanlış yere tutuyormuşum. E, davul zımpara. Bunların boyut olarak iki boyutu var. Bir de bunun çok incesini şöyle küçüğünü, yani çok ince de değil ama küçüğünü koymuşlar boyut olarak. Yani genel olarak bu şekilde. Şurada bakın <clears throat> çıkartabilirsek eğer, yine zımpara yüzeysel şu şekilde kullanabileceğimiz. Ama bunları tabii kullanmak oldukça zor bunda. Ee, bunları nasıl diyeyim size? Sonuçta buradan bir şekilde vidalama yöntemiyle takıyoruz. Ama o vida da ortada kalıyor. Hani direkt böyle yüzeysel bir baskı kuramıyoruz bunlarla. O yüzden bunlar biraz saçma. Böyle e, sırf üç yüz parça diyebilmek için bakın buraya yeterince <laughs> koymuşlar. Zaten parçaların yarısını bu, bu ve şurası oluşturuyor. Yani genel olarak böyle bir set. Benim için önemli olan bu arkadaş. Şimdi bunu bir çalıştıracağım. Sesini duyun. Kademesini görün. Evet, fişe takıyorum ve taktım. Şimdi şöyle artıyor yavaş yavaş. Şu an son ayarda. Acayip böyle bir hızlı dönüyor. Yani kapatayım. Acayip hızlı dönüyor. Bunu zapt etmek oldukça zor. Ee, bunu nasıl gösterebilirim ben size hızlı döndüğünü. Ha, bu arada bunlar da parlatma işine yarıyor, söylemedim. Bir de sökeyim. Farklı bir şey daha göstereceğim. Heh. Bakın bunu söktüm şimdi. Şuraya koydum. Şurada bu ikisini ben sonradan kattım buraya da. Şurada bir de böyle şeyler var. Bunlar da ne işe yarıyor diyeceksiniz. Burayı çıkartıyoruz.
Hmm. Ve şu uç elimize geliyor. Bakın bunun ağzı, ucundaki deliği geniş. Hemen size dar bir tane. Bunlar kademe kademe. Şunu şöyle elime dökeyim. Bakın bu da mesela geniş. Mesela bu biraz daha dar. İkisini yan yana koyduğumda anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi. Şunu da şöyle katayım. Bakın bu daha da dar. Yani çok ince uçlu, şey, çok ince bir milimlik, sıfır beşlik matkapların ucunu bile takmaya matkap uçları mesela bunun gibi. Gördüğünüz gibi iğne kadar ince ve bunu neye takabiliriz? Anca bununla sıkıştırabiliriz. Bakın. İşte bu işe yarıyor. O yüzden biraz e, pratik değil ama bu tip seçenekleri katmaları güzel olmuş. Farklı e, dışarıdan farklı uçlar söyleyip yine aynı buna e, bu aparatlarla kullanabiliriz. Boyutu e, ne olursa olsun. Tabii çok kalınlarını kullanamayız. Şimdi bunu bu şekilde oturttuk. Tekrardan ben bunu geri takayım. Alamadım. Heh. Bu da ne diyeceksiniz? Bardak çizmek için kullandığımız elmas uçlu e, uç. İnce bu. Ne kadar ince? Şöyle parmağıma göre kıyaslamasını yapabilirsiniz. Bayağı ince. Bunu şöyle geçiriyoruz. Buraya basıyoruz. Bakın. Bastıktan sonra bu anahtarı alıp buradan hafiften sıkıştırıyoruz. Çok sıkıştırmaya gerek yok. Yoksa kırılır. Sonra ben bunu geri yerine koyayım. Bu önemli. Bunu kaybederseniz ne olacak? Bir karga burnu. Onun gibi bir alet kullanmanız gerekecek. Yani bu ürün hakkında benim bahsedeceklerim bu kadar. Ee, kısaca bir bir şeylere yazı yazayım. Mesela şu kapağa yazı yazmak istiyorum. Buna ya da vazgeçtim, kapağa yazmayacağım. Direkt makasa bir şeyler yazayım. Şöyle net görülüyor mu?
Çok uzatmaya gerek yok. Direkt bir rastgele bir isim yazdım. Ali. Ee, yani gördüğünüz gibi işe yarar. Biraz kaba olabilir makine. Ama yine de tutuşu rahat. Yani çok küçüklerde zaten iş yapmıyor. İdeal bir boyutta. Gayet her yüzeye de metal olsun, cam olsun yazı yazabiliyoruz. Taşlama yapabiliyoruz. Yani güzel bir alet. Şu anki fiyatını bilmiyorum. Ben yüz otuz liraya aldım. Şu anda da zaten yüz elli iki yüz lira arasında bu tip makinelerden bulabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seyirler, iyi günler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.